Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bakın TRT Çocuk'ta bugün Bulmaca Kulesi'nin kahramanları var. Ama tabii içinde de TRT Çocuk'un birçok kahramanını göreceksiniz. O zaman hadi dergimizi açalım.
Hadi zaman kaybetmeden hemen açmalıyız.
Evet. Arkadaşlar içinden bir tane çıkartmalar çıktı. Bakın Ege ile Gaga var, Bulmaca Kulesi var, ibi var, Rafadan Tayfa var, Nasreddin Hoca var. Çok güzel çıkartmalar. Bu çıkartmaları isterseniz kitaplarınıza, isterseniz de dolabınıza yapıştırabilirsiniz. Ve küçük bir kitapçık çıktı. Bunda da Yade Yade var. Ve yine TRT Çocuk'un koskocaman dergisi var. Hadi içine bakalım neler varmış. Dergimizi açıyoruz. Bakalım. Can'ın sayfası var işte burada. Yine burada karikatürlerimiz var. Teknolojiyle ilgili bir şeyler yazıyor ama şu an okumayacağız tabii. Bu dergiyi alırsanız sizler alıp okuyabilirsiniz. Bazı şeyleri okuyacağız size. Uzayda neden su aranıyormuş? Merak ediyor musunuz? Doruk merak ediyor musun? Bakalım uzayda su var mıymış? Uzayda yaşamla ilgili gelişmeler, haberler hepimizin dikkatini çekiyor. Bilim insanlarının sık sık yaşama elverişli bölge dediğini duyuyoruz. Bir gezegenin yüzeyinde suyun sıvı olarak bulunmasına uygun koşullar varsa orası yaşama elverişli sayılıyor.
Yok canım. Ay ara.
Yani uzayda yaşamın sürebileceği bir yer aranırken suyun bulunup bulunmadığına bakılıyor.
Tövbe estağfurullah. Anahtarım.
Su bütün canlı türleri için yaşamsal bir öneme sahip.
Ya Rabbim.
Sadece suyun bulunması da yeterli değil.
Yastıralar.
Aynı zamanda suyun sıvı halde bulunması gerekiyormuş.
Ne kadar ilgili.
Evet, Doruk da dinledi, çok şaşırdı. <laughs> Evet, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı da kutluyoruz.
Baba bu ne? Bu ne?
Burada da yeni bir çizgi film başlamış TRT Çocuk'ta. Z takımı biliyor muydunuz? Her cumartesi ve pazar 11.55, 16 ve 19.25'te sizlerle. Devam edelim.
Onların evi orası mı?
Evet. Gezdim gördüm köşesi var.
Aa, Nasreddin Hoca ve eşeği.
Tabii.
Bu çizgi filmi seviyor musun Doruk sen? Nasreddin Hoca'nın maceraları var TRT Çocuk'ta. Arada biz de izliyoruz. Burada İbi var, Tosi var. Bakar mısınız? Burada maddenin hallerinden bahsediyorlar. Doruk'a bir tane soru soralım o zaman. Sizler de cevap verin. Doruk'cum, süt sence sıvı mı, katı mı?
He. Sıvı.
Doğru! Doğru alkışlıyoruz ve doğru cevap veren siz arkadaşlarımızı da alkışlıyoruz. Aferin oğlum sana.
Ben artık her şeyi öğreniyorum.
Peki. Evet, İstanbul'un fethinden bahsediliyor. Böyle geçelim.
Onun içinden, onun için.
Deney varmış. Sudaki havai fişekler deneyi. Arkadaşlar bu dergiyi aldığınızda bu deneyi yapabilirsiniz. Biz de Doruk'la sonra yapacağız. Aa, işte posterimiz. İyi bayramlar posteri. TRT Çocuk Kahramanları. Evet, böyle bir sürü şey var dergimizde. Şimdi küçük kitapçığımıza bakalım değil mi Doruk?
Aa, o çok tatlı.
Burada Yade Yade var. Yade Yade çok tatlı değil mi Doruk?
Onun anası babası yok mu ya?
Bakalım. Yade Yade'nin var. Yade'nin annesi tabii ki babası var.
Anne ben
Yade burada çiftliğe gidiyormuş arkadaşlar. Çiftlik gezisi varmış. Ne diyormuş okuyalım mı?
okuyayım.
Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün size birkaç gün önce Maticiğimle yaptığımız çiftlik gezisini anlatacağım. Yade Yade nereden çıktı bu gezme dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatayım. Geçen hafta Mati lezzetli mi lezzetli bir tost yedikten sonra merakla "Yade, bu domatesler nerede yetişiyor acaba? Bu peynirler nasıl yapılıyor ki?" diye sordu. Bunun üzerine onunla bu lezzetli yiyeceklerin üretildiği çiftliğe gitmeye karar aldık. Haydi gelin siz de gezimize eşlik edin. Oo, Yade ve arkadaşları çiftlik gezisinde.
Ben sürpriz sevmedim.
Oo, ama bakar mısın Doruk, biz de seninle arada bir gidiyoruz. Orada hayvanlar oluyor, ağaçlar oluyor, horozlar oluyor, köpekler oluyor, inekler oluyor. Bir sürü hayvan var.
Başta değnek olmaz.
Burada da güzel bulmacalarımız var.
Tavuklarda inek yoktu. Yoktu.
Bakın, hepsi çiftlikte. Evet, çok güzel. Burada da bir tane tavuk var. Tavuktan ne çıkar Dorukcuğum?
Altın mı burada?
Altın. <laughs> Yumurta da çıkabilir ama altın mı bilemiyorum. Evet, kitapçığımız da böyleydi.
Arkadaş.
Arkadaşlar, TRT Çocuk'un Mayıs ayı dergisini sizle birlikte incelemiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.